Donanım Haber'den herkese merhabalar. Ben Tunahan.
Ben Özgür.
Bildiğiniz gibi Last of Us yine yeniden çıkış yaptı.
<laughs> Aynen.
İlk olarak PlayStation 3'e çıkmıştı.
2013'te.
Evet, sonrasında PlayStation 3'teki Cell mimarisinden dolayı oyunlar direkt olarak PlayStation 4'te çalıştırılamadığı için remastered yapmaları gerekmişti ve o şekilde PlayStation 4'e geldi.
O da 2014'tü galiba.
Ve şimdi de PlayStation 5'e remake haliyle çıktı ve daha da önemlisi, daha doğrusu siz bu videoyu izlediğinizde belki çıkmış olabilir.
Aynen.
2 Eylül'de çıkış yapacak.
Evet.
Biz videoyu birkaç gün öncesinden çekiyoruz. Sonrasında PC'ye de gelecek. Yani bu da önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam PC sürümü geliştiriciler tarafından direkt net olarak onaylanmadı.
Evet.
Evet, PC geliyor demediler ama hani sızıntılar falan çok öyle yani zaten. Bir de Jason Schreier'den biliyorsun bir haber çıkınca oluyor.
Evet.
Ve çıkıp şey demediler. Çok ciddi bir şekilde şu an PC'ye gelecek söylentisi var. Çıkıp reddetmediler. Normalde yaparlardı. Yani PC'ye gelecek ama büyük ihtimalle 2023'ün ilk 3 ayında falan görebiliriz.
Olabilir. Çünkü yani PlayStation PC stüdyolarını da kurup pek çok oyunu PC'ye getirdikleri için bu da çok yüksek ihtimalle beklenen bir şey zaten oyuncular tarafından.
Tabii. Bir de zaten aslında hani inceleme videomuzda şu konuyla başlayabiliriz. Şu an yani oyun duyurulduğundan beri, bu remake versiyonu duyurulduğundan beri şu tartışılıyor. Last of Us'ın remake'e ihtiyacı var mıydı?
Şimdi evet, bu sorunun cevabını bu videoda arayacağız. İkimiz de oyun oynadık ama Özgür daha fazla oynadı.
Evet.
Ben sana soruyorum.
Sor.
Remake'e gerek var mıydı?
<laughs> Oynadım.
Oynadın. Neler hissediyorsun?
Ya şimdi şöyle diyeyim. Remake'i şimdi ben en son işte PlayStation 3 sürümünü ben hiç oynamadım. Direkt 4'teki Remastered oynadım.
Ben de öyle yaptım.
Sonrasında tekrardan birkaç yıl sonra Last of Us 2 gelmeden önce bir bakayım dedim. Girdim ama sonra niyeyse şey yapmadı, sarmadı. O çok atmosfer baydı beni birden. Çünkü yani bir hafta sonra da yenisini oynayacaktım. Yarıda kapattım. Şöyle bir özet gibi oldu benim için. O yüzden aslında ben oynayalı 4 yıl falan oluyor diyebilirim. 3-4 yıl oluyor yani ilk oyunu oynayalı. Oyuna başladım. Zaten başlarken diyorum ki ya birkaç saat oynarım. Yani fazlası olmaz. Yani birkaç saat şöyle grafiklerini görürüm, animasyonlara bakarım. Sonra kapatırım. Zaten bildiğim oyun diyordum. Başladıktan sonra duramadım. Ya oyunun işte sonuna kadar gittim. Yaklaşık bir 20 saatlik oynanış sürem var. Tam <laughs> ben 3 gün işe gelmedim hatırlıyorsan.
Tekte gitmedin umarım.
<laughs> Yani 20 saatlik bir oynanış sürem var. Sonuna kadar gittim. Bitirmedim dediğim gibi. Şöyle şimdi açıkçası remake'e ihtiyaç var mıydı sorusunu tam cevaplayamıyorum. Beni sarmasının sebebi çünkü şey değil. Yeni nesil grafikler değildi. Oyunun kendisiydi. Buradan da aslında hemen o konuya da geçebiliriz. Oradan yani yine aynı konuya döneriz. İlk oyun gerçekten müthiş bir oyun. Benim için, senin için nasıl bilmiyorum tabii ama hani böyle oynayıp da bende iz bırakan 4-5 oyundan biri Last of Us'ın ilk oyunu.
Benim için de öyle. Kesinlikle.
Sadece sonunu belki hani biraz eleştirilebilir. Yani en azından benim için. Dedim ki şimdi o yüzden çok arada kaldım. Acaba hani oyunun kendisi çok iyi olduğu için mi beğendim, devam ettim yoksa bu yenilikler mi iyiydi diye çok düşündüm üstüne. Ondan sonra işte bir tekrar baştan başladım falan, böyle bir inceleme <laughs> edasıyla girdim. Açıkçası yani final olarak şunu söyleyebilirim. Eğer daha önce Last of Us'ı oynadıysanız bence tekrar dönmek için bir olayı yok.
Evet, bir videomuz. <laughs> Ya işin şakası bir yana hakikaten yani oyunun eski halini de düşünüyorum.
<laughs>
Çok çok iyiydi. Ben ya şimdi kimileri böyle bilgisayar masasında daha yakından oynar, kimisi televizyonda uzaktan oynar.
Hı hı.
Ben uzaktan oynayanlardandım. Öyle Pro'da falan da değil. İlk çıkan Fat kasa PlayStation 4'te televizyonda böyle 2-3 metre mesafeden arkama yaslanarak oynuyordum remastered versiyonunu. O zaman bile diyordum ki ya bu nasıl grafikler?
Tabii.
Çünkü biliyorsunuz zaten PlayStation'ın birinci parti stüdyoları konsolun donanımını öyle bir kullanıyorlar ki bir de stüdyolar zaten oyun yapma konusunda çok yetenekli isimlerin çalıştığı stüdyolar.
Evet.
Naughty Dog da bunların başında geliyor diyebiliriz.
Ya bir de hemen bir ekleme yapayım. Yani tek bir konsol için ürettikleri için oyunu daha net bir oyun oluyor.
Hı hı. Evet. Ya ben bazen hatırlıyorum böyle yani çayıra çimene bakıyorum ya diyorum buralar fotorealistik gerçeklikte.
Tabii tabii.
Bir de dediğin gibi hani insanda iz bırakan bir oyun. Sadece oynanışıyla değil hikaye anlatımı, ara sahneleriyle yani ben o zürafa sahnesi de
Atmosferi. Tabii tabii. Ya inanılmaz bir şey. Ya orayı oynadım mesela tekrar versiyonda ve şey yine biliyorum ne olacağını biliyorum.
Hı hı.
Mesela ilk oyunda o zürafalı kısma geldiğinde şey yapamıyorsun ya. Zaten bir bıkmışsın. Oyun seni iyice bunaltmış.
Değil mi?
Allah kahretsin böyle ülkeyi, dünyayı falan yapıyorsun böyle.
Derken
Ondan sonra derken böyle bir zürafa geliyor ve zürafa da öyle benim bayıldığım bir canlı da değil.
ha ama öyle o ponçik ponçik zeytin gözleriyle öyle bir anda
<laughs> Yani normal uzun böyle bir şey. Ay, <laughs> bir geliyor böyle ah deliyorsun <laughs> yani.
ha, sonra gidiyorlar böyle.
Onu ve onu yine yapıyor. Çünkü oyun atmosferi zaten çok iyi.
İnanılmaz iyi. Ya zaten ya hani bir laf var ya form geçicidir, klas kalıcıdır diye.
Hı.
Klas olarak zaten sağlam bir oyun. Yani PlayStation 3 döneminde de hani veya 4'teki remastered versiyonunda da hem grafikleriyle hem oynanışıyla hem hikayesiyle zaten dönemine damga vurmuş oyunlardan bir tanesi.
Evet.
Hani remake yapıldığında ne oldu? İkinci oyunun kalitesine yaklaştı.
Şöyle diyeyim aslında ben de biraz hani kurcaladım şeyi.
Evet.
Hani bu eski fragmanlara falan baktım.
Hı hı.
Hatırlarsın. Last of Us'ta işte çıkmadan önce yine bir E3 sunumuydu galiba. Bir oynanış videosu paylaşıldı. İşte bu surat animasyonları acayip, işte çevre detayları inanılmaz.
Hı hı.
Herkes dedi ki ya bu oyun böyle gelemez hani bu çok üst düzey.
Ama yaptılar ikincide.
Bu ilk oyunda bu arada öyle gelmedi.
Evet. Evet.
Yani biraz downgrade yemişti. Bu oyun ilk oyun o gösterdikleri fragmanı kalitesindeydi. Hani onu veriyordu.
Hı hı.
Bu arada hani hala şey derim. İkinci oyun kadar iyi değil grafiksel anlamda.
Evet.
İkinci oyun çünkü yani bir de bu remake olduğu için normal. İkinci oyun çok daha nasıl diyeyim çok taze duruyor böyle saf, temiz duruyor.
Hı hı.
Bunda biraz sıkıntılar var. Ara ara renklerde böyle bir bozulmalar olabiliyor. Ama genel anlamda baktığımda yine hani güzel. Ya yeni açıp oynayıp da şey demezsin. Bu eski nesil galiba demezsin.
Hı.
Ya PlayStation 5 neslini hissettiriyor.
Peki şey ne diyorsun? Yani karakterlerin bildiğin gibi eski ve oyunun eski versiyondaki yüz animasyonları, yüz ifadeleri daha farklıydı sima olarak.
Aha. Evet.
Şimdi biraz daha farklı yani ikinci oyundaki tarza daha çok benziyor yüzler.
Evet.
Hani ben biraz ilk başta garipsemiştim. Yani sen daha uzun süre oynadın hani bir süre sonra alışabildin mi ya da en baştan itibaren zaten senin için normal mi geldi?
Ya aslında en baştan itibaren normal geldi. Sanki hep böyle olması gerekiyormuş gibi oldu.
Hı.
Biraz daha çünkü ilk oyun biraz da sanki böyle nasıl diyeyim gerçek dışı gibiydi suratlar.
Çünkü ya ilk oyunda mesela Ana karakterlerimizden Ellie çok daha küçük bir çocuk izlenim veriyordu.
Evet.
İkinci oyunda daha yetişkin bir kızdı. Sanki o yetişkin kızın yüzünü o küçük çocuğa giydirdikleri zaman hani sanki olmamış mı acaba gibi hissettim ilk başta ben.
Aynen. Evet. Ya açıkçası başta bir şey oluyorsun böyle.
Hı hı.
Ellie biraz büyümüş mü? <laughs> Sanki ilk, yani normal orijinal ilk oyunda bu kadar büyük değil gibiydi oluyorsun ama sonra alışıyorsun zaten.
Hı hı.
Ama surat animasyonlar olarak gerçekten başka bir düzey yani.
O büyüklük sadece orada da kalmıyor bence. Çünkü normalde ilk oyunu hatırlarsan daha Joel üzerinde giden bir oyundu.
Tabii evet.
Şimdi mesela kapak görselinde falan bile kocaman Ellie'nin kafası var.
Ellie var.
Joel yanında böyle ikinci bir karakter gibi.
Aynen.
Hani daha fazla Ellie'ye odaklanmak istediklerini orada da göstermişler.
Tabii. Ya şimdi bir olası Last of Us 3 olursa ki zaten Naughty Dog zamanında şey açıklaması yapmış Last of Us 2'den hemen sonra. Eğer hani şu an sıradaki oyunumuz ya Last of Us 3 olur ya da yeni bir IP olur diye açıklamışlardı.
Hı hı.
Yani Ellie'nin üzerine odaklandıkları zaten ikinci oyundan çok belliydi. Burada aslında biraz da şey geçeceğim şimdi, bu Türkçe dublaj kısmına geçeceğim.
Hı hı.
Şimdi ilk oyunda normalde Türkçe altyazı vardı. Dublaj yoktu diye hatırlıyorum değil mi?
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorum. İkinci oyunda ama dublaj vardı. Şimdi ilk oyuna da dublaj eklediler.
Sony'nin en sevdiğim yanlarından biri.
Aynen.
Mesela Uncharted'da ilk üçleme PlayStation 3'teyken Türkçe dublaj yoktu. 4'e Collector's Edition olarak getirdikleri zaman Drake Collection olarak gelmişti.
Nathan Drake Collection gelmiş. Aynen.
Orada Türkçe dublaj da eklemişlerdi oyuna. Gerçekten bu işte hani gönlümüzü kazanmayı biliyorlar.
Evet. Ve yine çok iyi. Yani sadece çünkü öyle bir çeviri değil, yerelleştirme de var. Zaten aynen.
Olması gereken de o zaten.
Yani seni de biraz uğraştıracağım ama şimdi araya böyle bir Türkçe dublajlı kesimde özellikle <laughs> bir görüntü almıştım.
Montajını ben yapacağım da.
Oradan şöyle bir ufak birkaç saniyelik bir şey koyarsan güzel olur.
Onu konuşuruz videodan.
<laughs>
En ufak iz bile görürsem
Bekle.
ağzını sıçayım.
Bitti mi?
Bitti mi dedin? Evime geliyorsunuz, tuzaklarıma sıçıyorsunuz ve kolumu kırmaya çalışıyorsunuz. Bu velet de kim ve burada ne iş var?
Kimsem kimim? Ne yapacaksın lan? Joel'a borçlusun diye geldik. Şunları çıkar da başlayalım hadi.
Oh. Joel'a borçluyum demek. Taşak geçiyorsunuz.
Kısa keseceğim. Araba lazım.
Çünkü ses zaten aynı, yine benzer. Ya güzel olmuş. Şimdi aslında şey konusuna geçeceğim bir yandan da. Remake yani ihtiyaç var mıydı, şu yeni yenilikler neler falan.
Hı hı.
Benim asıl beklediğim şey şuydu. Last of Us 2'yi oynadın.
Evet.
Şimdi orada hatırlarsan şey vardı. Kabloyu bir yerden alıyordun.
Bir yerlere yapıştırma.
Yani böyle götürmeye çalışıyordun, gitmiyordun, lan ne yapacağım falan derken üstünden atıyordun sonra.
Evet. Mesafe yetişmiyor falan.
İlk kez ben orada öyle bir şey görmüştüm. Kafada şey anlamıyorsun çünkü öyle bir şey olmadığı için oyunlarda.
Aha.
Ben o tarz bir mekaniğin remake versiyonu eklenmesini bekledim ama o yoktu.
Da bu oyunun bütün hani görev yapısını değiştirebileceği için ya ona uygun belki yeni birkaç görev yapılabilirdi veya bazı görevlerdeki geçişleri hani burayı böyle atlamasın da şunu yaparak geçsin demeleri lazım.
Ya ufak bir
Oyunun yapısını değiştirmek anlamına geliyor.
level design'ında ufak bir değişiklik gidilebilirdi.
Ya olabilirdi belki.
Ya oynanış anlamında açıkçası o beklediğim yeniliği bulamadım.
Hı hı.
İlk oyunun sadece gelişmiş hali gibiydi.
Ama şimdi zaten oyun zaten güzel. Ya bu arada oyunun birkaç tane şey modu var. Görüntü modu var. Bir işte Fidelity dediğimiz bir performans modu var. İşte burada bir 60 FPS şey daha aynen düşük çözünürlük ya da işte 4K çözünürlük 30 FPS.
Daha akıcı görüntü, daha yüksek çözünürlük, daha düşük akıcılık.
Aynen. Orada da mesela bir şey bekledim açıkçası. Biraz hata olur mu? Hani FPS'te düşüklük olur mu falan. İkisi de çok inanılmaz güzel çalıştı.
Ya zaten yani Naughty Dog çok iyi optimize oyunlar çıkarabiliyor.
Hı hı.
Daha önceki oyunlarında da neredeyse hiç hata görmemiştim. Ben de açıkçası oynarken herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Hani en ufak bir donma, kasma hissettirmedi bana da.
Hı hı. Yine öyle zaten. Şimdi bir de burada istersen yani şeye geçelim. PC versiyonu durumuna. Şimdi dedik ki gerek var mıydı? Bence PlayStation 5'e çıkacak olsa bu oyun sadece gerek yoktu. Çünkü çok eski değil, hala 9 yıl olmuş. Ki bir de remastered'ı sayarsan 8 7 yıl 8 yıl falan oluyor. Ama bu sürümün büyük ihtimalle asıl olayı PC'ye gelecek olması. Önden bir PS5'le yani bir ortamı hazırlayalımdı.
Yani
PC için gerek var mı sorusu evet.
kesinlikle. Yani daha önce PlayStation konsolunuz yoksa ve hiç Last of Us oynamadıysanız kesinlikle başlanması gereken yer bu remake sürümü zaten.
Kesinlikle. Hı hı.
Ki hani daha önce konsollarda oyun, yani PlayStation'da oyunu oynadıysanız da ben mesela bazı eski oynadığım oyunları, hani en azından böyle 3-4 yıl geçen oyunları, ya şunu bir hafızamı tazeleyeyim diye tekrar oynamayı severim. Siz de öyle bir oyuncuysanız kesinlikle remake versiyonu oynanır. Ama şu da var tabii orada, fiyat konusu.
Tabii. Heh, ona gelecektim. Bu arada son bir aydır PES 6 oynuyorum da.
Yok, PS6'yı bıraktım bayağıdır.
<laughs> Bıraktım. İyi bari o da. <laughs> Çok iyi.
San Andreas'a başlayacağım şimdi falan.
Kaçıncı kez?
Dördüncü kez falan galiba.
<laughs> Yani şöyle fiyat konusunda ya iyi dedin aslında. Evet, remake olmuş. Fena mı olmuş? Hayır, güzel olmuş. Gayet güzel. Niye hani eski ya yenisini oynamak varken eskisini oynayayım? Ama burada şöyle kritik bir soru var. Şimdi God of War yanlış hatırlamıyorsam PC'ye geldiğinde yarı fiyatına satıldı. 30 veya 40 dolar gibi bir şey satıldı.
40 olması lazım.
Değil mi? Spider-Man'de tam hatırlamıyorum fiyatı. Hiç şimdi o konuya girmeyeyim. Ama bunda tam oyun fiyatına satılıyor. 80 euro mu? 70 euro mu?
Şimdi orada hani Remastered'la Remake'in farkını orada görüyoruz diye diyebiliriz.
Öyle bir şey.
Çünkü Remastered'da halihazırda bitmiş bir oyun var. Yani hani bu İngilizce bilenler zaten daha rahat kavrayacaktır.
Aha.
Bitmiş bir oyunu cilalamak ama remake yani sıfırdan yapım, yani en baştan yapım.
Yeniden yapım.
Elde belli bir doneler var ama baştan onu yeni bir oyun motoruna, gelişmiş bir düzeneğin içerisine tekrardan inşa ediyorsun. Bu da sıfırdan bir oyun yapmak gibi bir emek harcamak demek. Belki de ekstradan senaryo yazmıyorsun.
Tabii hani.
Belli işte karakter animasyonları vesaire hazır elinde ama yine sıfırdan bir oyun yapmış kadar uğraşıyorsun. Bunun karşılığında tam oyun fiyatı istenmesi normal gelebilir. Ama tabii oyun eski olduğu için bir nebze hani bari 69 olması da 59 olsun denilebilir belki ama.
Ha ya şöyle, bu oyun 2013 değil de 2003'te çıksaydı tam oyun fiyatına tamamen okeydim. Ama şu anda zaten eski versiyonu da denedim.
Baktım evet çok net bir fark var ama eski versiyonunu oynayınca da abi eski ya bu oyun demiyorsun yani.
Ya bir de şöyle bir durum var orada da. Şimdi çok eskiden oyunlar hani iki boyutludan üç boyutluya geçtiğimiz dönemde daha böyle piksel pikseldi. Haliyle bu günümüz dünyasına geldiğimiz zaman aradaki fark çok daha net hissediliyordu. Ama şimdi öyle bir yere geldik ki 2010'da yapılan bir oyun 2020'de remake yapıldığı zaman 2010'da zaten grafikleri iyiydi. Hani artık gözle gördüğümüz gelişim çok olmasa bile arka planda o gördüğün görüntünün işlem gücü, istediği, çalışabilmek için istediği hesaplama gücü belki onun 4-5 katı.
Evet. Tabii.
Ama gözle gördüğün fark o 2000 ile 2010 arası gibi değil. 2010 ile 2020'deki grafiksel fark daha az ve önümüzdeki zamanlarda belki daha da azalarak devam edecek.
Daha da azalacak.
O yüzden hani doğru mu karşılaştırıyoruz orada emin değilim. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Yani bu oyundan bağımsız olarak remake ve remastered konusunda.
Aynen. Yani aslında haklısın o konuda ama ben şunu beklerdim. Yani en azından işte 80 değil de hani tam 40 da olmasın 60 yapalım. Hani en azından çünkü zaten çok eski olmayan bir oyunu tekrardan yapıyoruz. En azından 60 yapalım.
Ya da oyuna sahip olanlara daha ucuz bir şeyden bir upgrade imkanı.
İndirim. Mesela bak şu okey. Ya hiç oynamamış, hesabında olmayan birisi sıfırdan bu arada mutlaka oynasın. Yani mutlaka ama mutlaka oynayın bu oyunu.
Kesinlikle.
Hiç oynamadıysanız.
Ben ki zombi sevmem, böyle korku teması sevmem, bu oyunu bayılarak oynadım.
Evet. Yani inanılmaz bir oyun.
Ki daha önce yine korku sevmeyip de oynadığım hangi oyun vardı? Half-Life 2. Yani düşünün öyle bir seviye.
<laughs>
Bence öyle yani.
Evet. Ya ben geçen gün oynarken hatta böyle bir tekrar bir hafıza tazelemek için oynayıp da bende böyle derin etki bırakan işte Mass Effect 2, Half-Life 2, Last of Us 2 diyorum.
O seviyelerde.
<laughs> Last of Us yani hani inanılmaz bir oyun. İşte Elden Ring'e kadar Last of Us. <laughs> Ya şöyle şimdi gerçekten hiç oynamamış biri için 80 euro, yani Türkiye fiyatına bu arada bahsetmiyoruz artık <laughs> yani onu geçelim. 80 euro okey. Gerçekten haklı, sonuna kadar hak ediyor. Ama ben daha önce bu oyunu oynadıysam ve hesabımda varsa bana bir indirim bak. Ücretsiz verilsin de demiyorum. Bir indirim olması çok da yarı fiyatına işte 40 euro falan olabilirdi.
İstenir yani.
Ya o zaman daha anlamlı olur. Hemen yeni nesil versiyona geçerdim. Bir de öyle denerdim. Bir de oyun şeyde değil böyle hani bu sefer de şöyle gideyim diyeceğim bir oyun değil.
Heh.
Başlıyorsun tek bir yerden gidiyorsun ve bitiyor. Bu arada
Zaten genelde çizgisel bir ilerleyişi olan bir oyun zaten ilk oyun.
tabii ya şey böyle hani biraz da sandbox gibi diyebileceğimiz böyle giderken sağda solda keşfedecek yerler var.
Ha.
Hani God of War'un son oyununun biraz daha küçüğü gibi.
Ya burada çok açık bir yol var. Şuradan da bir yol var. Kesin buradan gidersen bir zorluk olacak ama ucunda da bir ödül var.
Ha, aynen öyle.
Yani mantık bu aslında.
Yani direkt karşıdaki şeyi görüyorsun, oraya gitmen lazım ama soldaki binaya da girersen oradan bir cephane alabilirsin.
Ha.
Yani bunun üzerine kurulu. Ya bu arada gerçekten Last of Us 1'i tekrar oynarken de şunu fark ettim. Bıkmışım açık dünya oyunlarından.
Değil mi?
Ya bıkmışım artık yani. Çünkü biliyorum nereye gideceğim orada. Hadi bakalım gidelim.
Çok yoruyor beni.
Evet.
Yani Şimdi diyorum ki ya bu kadar bir dünya tasarlanmış, o kadar para verilmiş. Ya şurayı da gezeyim, burayı da gezeyim. Aradan saatler geçmiş, hala ana göreve gitmemişim.
Aynen.
Diyorum ki sonra bu oyun nasıl bitecek? Ay dur şunu da lootla, dur bunu da lootla. Bir süre sonra artık oyunlarda zaten şey başladı hani karakteri geliştirince loot tuşuna basmadan yanından geçtiğin şeyleri lootlama falan.
Aynen.
Hani loot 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 nereye kadar?
Evet. <laughs> Bir şaka yapacaktım ama neyse. <laughs> Yapmayayım onu.
Evet.
Yani sonuç olarak dediğim gibi bir indirim olsaydı çok iyi olurdu. Bu kadar. <laughs> Bu kadar.
Evet, bir başka.
Ya PC versiyonunu şu an açıkçası ben bekliyorum. Çünkü grafiksel anlamda çok iyi.
Ben de.
Ama PC'ye mutlaka birkaç işte ışın izleme, aynen DLSS falan yani büyük bir ihtimalle görürüz.
Ray Tracing, Ultra Wide Screen desteği vesaire. Hani Spider-Man'de ne gördüysek en az onları göreceğimizi tahmin edebiliriz.
Ya bu arada şimdi en son Spider-Man çıktı birkaç hafta önce.
Hı.
Uncharted hala bekleniyor. Uncharted geçtiğimiz yıl duyuruldu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İşte şu aynen yok şu zaman yok bu zaman dedik.
Ki o da Naughty Dog oyunu.
O sırada Spider-Man duyuruldu, çıktı gitti aradan. Büyük ihtimalle önce <laughs>
Insomniac çok hızlı davranıyor böyle. Oyun geliştiriyoruz haftaya sizle falan. Yani öyle bir formatta ilerliyorlar.
şey, şimdi Spider-Man 2'de yapıyorlar. Bir de onun hemen öncesinde şey yaptılar biliyorsun. Miles Morales yaptılar yani.
Ratchet & Clank de onlardan.
Doğru. Kaç kişi çalışıyor Insomniac'ta?
Yani inanılmaz ve hepsi de kaliteli oyunlar.
<laughs> Ratchet Clank ya Ratchet Clank özellikle PlayStation'ın son oyun SSD'sini tanıtmak için muazzam bir oyundu yani.
Yani hiçbiri de böyle yan oyun değil yani. Rift Apart son oyunu. Yani inanılmaz bir çalışma güçleri var. Çok hızlı hızlı oyunları servis ediyorlar.
Evet.
Naughty Dog daha böyle ağır ağır ilerliyor.
Biraz daha ama şunu da diyebiliriz.
Ama normal yani.
Naughty Dog yaptığı zaman böyle vurup geçiyorsan. Hani babam ve oğlum da yık geç baba.
Ya bir de öyle bir şey var. Ya tamam. Bu arada Spider-Man'de işte Ratchet & Clank de çok iyi oyunlar da hani Last of Us hani öh yani öyle bir şey.
<laughs> Last of Us değil. Yok. Evet.
Yani tam tanım yok.
Ya şu an <laughs> ya şey ya işte.
Öh yani bir editör olarak Türkçem bitti yani o kadar.
<laughs> Ya PlayStation'ın böyle en önemli markaları diye saysan işte God of War dersin, Uncharted dersin, Last of Us.
Dersin Last of Us yani hakikaten
Başka yok yani. Hani oraya girebilecek eskilerden varmış ama artık hani seriler bittiği için artık bu üç marka üzerinden gidiyor.
artık yok. Yani Killzone'lar falan artık unutuldu gitti.
Tabii. Aynen. Çok eskiden daha illaki vardır.
İlla ki. Yani oyunun N. Sane Trilogy geldi, devamı gelmedi.
Şey ha, Crash Bandicoot.
Crash Bandicoot falan.
O da Naughty Dog yapmadı.
Ama onlar PlayStation 1 evet hatta son Uncharted oyununda bayağı Crash Bandicoot oynuyordum.
Naughty Dog yaptı değil mi onu? Uncharted'ın sonunda var. Doğru. Benim aklıma şey geldi. O da bir ara <laughs> yani önemli bir seriydi ama artık herhalde yenisi gelmez.
Bambaşka konulara gittik şu an.
Hatta geçen gün de açıklama geldi. Infamous.
Evet.
O da en son o çıktı.
Second Son vardı en son. PlayStation 4'ün çıkış oyunlarından biriydi yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii.
İlk dönemlerinde vardı.
Doğru. Aynen. Sonra ona bir standalone diğer şey geldi.
Hı.
Ek paket geldi. Sonra bitti zaten. Hatta geçen gün o şeyin şirketin stüdyonun kurucusu da şey yaptı, açıkladı. Yok dedi, yapmıyoruz dedi. <laughs> Yeni oyun. Neyse, sonuçta Last of Us'a geri dönelim. PC versiyonunu çok merak ediyorum. Eğer hani daha önce PlayStation 4'te veya 3'te oynamadıysanız mutlaka oynayın. Mutlaka. Kesinlikle kaçırmayın.
Bunu ben de dedim falan. <laughs>
<laughs> Kesinlikle kaçırmayın.
PlayStation 3 veya 4 versiyonunu oynadıysanız da fiyat olarak size uygun bir yere indiğinde şu anki fiyatına
Ya belki bir bakarsın hani şu an değil de 6 ay sonra, bir sene sonra belki işte Plus aboneliklerinin belki Deluxe'üne bir şeyine eklenebilir falan.
büyük ihtimalle olacak o zaten. Yani bir yıla falan eklenir oraya.
Olacaktır zaten.
O zaman mutlaka oynayın. Yani bu arada kesinlikle bence bu hali de oynayan birisi için deneyimlenmeli.
Hı hı.
Güzel çünkü sarıyor. Giriyorsun, kayboluyorsun. PC versiyonuna geldiği onu yine konuşuruz zaten.
Yani onu da burada oynarken yine böyle bir video çekeriz Spider-Man'de olduğu gibi.
Aynen. Bu sefer kafamız karıştı. 3080'de oynayınca <laughs> insanlar şikayet ediyor.
Evet, yani 3080 Ti'de oynadık.
<laughs>
Bizde bu ekran kartları yok. Biraz daha herkesin ulaşabildiği kartlarla oynayın dendi.
3050'de oynadık.
Evet, 3050'de oynayınca bu sefer koskoca Donanım Haber'in de sadece 3050 mi var? Hani bununla mı oynadınız oldu? Yani
Acaba şey mi oldu? God of War'la Spider-Man'in çıkış tarihi arasında insanlar para buldu ve <laughs> 3080'e mi geçti?
bilmiyoruz artık.
<laughs>
Hani olabildiğince hem herkesin ulaşabileceği kartlarla, sistemlerle hem daha üst seviye sistemlerle ki Last of Us'ta yine yani yüksek bir şeylerle yine oynayabiliriz isteriz.
Hı hı. İster.
Yani belki 4000 serisi kartlar da o zamana gelmiş olur.
Tabii. Tabii. Doğru.
Hani şu an umduğumuzun da ötesinde sistemlerle o oyunları sizlerle buluşturabiliriz. Ama bu sefer lütfen hani biz bunlara ulaşamıyoruz yazmayın lütfen. Çünkü hani orada o teknolojiyi göstermek için en yüksek ayarlarda açmak için o sistemleri zaten kullanıyoruz.
Aynen. Evet.
Ya da ikisini de yaparız belki ya.
İkisini de aynen.
Hani herkesin gönlü olsun.
İnternet kafe gibi böyle.
Buraya dizelim böyle sistemleri.
<laughs> Bir yerde <laughs> hepsinde.
O zaman bu videoluk bu kadar diyelim mi? Baya başka yerlere de saptık.
Aynen konu biraz zor.
Ama sonuç olarak her türlü oynanır. Eğer ki maddi açıdan da size uygun bir noktaya geldiyse oyun, hani ilk etapta olmasa bile bekleyerek daha sonrasında Last of Us Remake'i denemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet. Aynen. Hı hı.
Ve bu videoluk bizden bu kadar diyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.